Sevgili dostlar, Japonya'ya geldiğiniz zaman bu tarz ilginç robotlarla sık sık karşılaşabilirsiniz. Ben bu kardeşi yeni tanıdım. Şu anda bulunmuş olduğumuz mekan aslında bir oyuncakçı. Bu arkadaşımız bir taraftan müşteri çekmeye çalışıyor, bir taraftan tezahürat yapıyor, bir taraftan da gördüğünüz gibi <laughs> alkış tutuyor. Bunu sizlere anlatmak istedim çünkü Japonlar böyle ilginç ve tatlı şeyleri çok seviyorlar. Hatta Japonca'da bunlara kawaii diyorlar. Kawaii sevimli demek. Şimdi bu arkadaşa biraz ben bir yaklaşacağım, bakalım bir şeyler yapacak mı? Ne yapıyorsun? Hadi bakalım. Ne dedin? Arigato gozaimasu dedi. Arigato dedi, teşekkür ederim demek. Başka neler yapıyor? Az önce şarkı söylüyor arkadaşlar. Teşekkür ediyor. Ben böyle ufak tefek bazı şeyleri anlamaya çalışıyorum ama az önce bizim çocuklar bunu gördüler. Hemen dükkanın önüne geldiler. Demek ki işe yarıyormuş. Size sormak istiyorum. Türkiye'de böyle bir şey nasıl olurdu? Herhangi bir dükkanın önünde bunlardan görseniz oraya bu makine için girmek ister miydiniz? Bu içeriği paylaşmayı, beni takip etmeyi unutmayın. Ne oldu, beğendin mi? Çok tatlı değil mi?
さあ、中へどうぞ。